Merhaba. Selam vermeden videoya girmek, selam vermeden videoya başlamak doğru mu? Bana pek ayıp geliyor. Herkese merhaba arkadaşlar diye girsem çok mu bayat olur? Doğrusu bayat ifadeler pek tercihim değildir. Ama emekleye duralım, daha fazla insana ulaşmaya çalışıyoruz. Malum algoritmanın da bizi insanlara önermeden önce sınadığı şey sizlerin geri dönüşleriniz. Eğer videolardan memnunsanız beğenip abone olmayı, memnun değilseniz de yorumlarda eleştirilerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Hepsini dikkate alıyoruz. Mevcut durumda Türkiye'nin yüzde doksan dokuz virgül bu kadarı abonemiz değil. Dünyanın da yüzde doksan dokuz virgül bu kadarı. Bütün dünyadaki insanlar olarak Türküyle, Avustralyalısıyla, Afrikalısı, Avrupalısı, Amerikalısıyla toplamda sekiz milyar iki yüz on milyon sekiz yüz kırk beş bin üç yüz kırk kişiyiz. Ve böyle yaşıyoruz. Sosyal canlılar olarak kalabalık olmaya ihtiyacımız var. Ne az ne çok. En başından beri de kalabalıklaşabilmemiz için insanlığın en temel güdüsü ve hayatın başlangıcı üremeye ihtiyaç duyuyoruz. Bütün canlılar olarak, bitkiler dahi buna programlanmışız. Bütün canlılar. Canlı olmayanlar? İşte bu analiz matematikçilerin dikkatini çekti. Fizikçiler problem çözmede, matematikçiler de problem çıkarmada uzmandır ya. John von Neumann adında bir matematikçinin aklına çok iyi bir fikir geldi. Kendi kendine üreyen robotlar. Onlara her şeyi yaptırabilirdik. Hatta onları Mars'a gönderip Mars'ta kendi kendine üreyebilen bir nevi robot popülasyonu oluşturup koloniyi bu canlımtırak robotlara kurdurabilirdik. Tek tek robot göndermektense orada öğretmek. Ama bir sorun vardı. Robotlar üreyebilir miydi? Üremeye karar verebilir miydi? Nasıl üreyecekti? Nasıl büyüyecekti? Damızlık mı olacak? Çiftler mi olacak? Bunu anlamak için üreme ve kendini kopyalayabilme özelliğini bir bilgisayarda simüle etmeye karar verdi. Basit görünen ama oldukça karmaşık bir sistem kurdu. Pek işe yaramadı. Pek ilgi de görmedi. Ama Neumann'ın bu soruları bin dokuz yüz yetmişte bir matematikçiyi daha meraklandırdı. Cambridge Üniversitesi'nden İngiliz matematikçi John Horton Conway. Aynı soruları yanıtlayabilmek amacıyla daha basit kurallarla daha basit bir sistem kurdu. Hücresel bir otomat, bir oyun. Google'a yazdığınız zaman da bu oyuna yapılan bir göndermeyle karşılaşırsınız. Conway'in Hayat Oyunu. Bir oyun ama oyuncusu olmayan, oyuncusuz bir oyun. Başlamadan önce belli veriler yüklenir ve başladıktan sonra bu veriler haricinde başka hiçbir şey oyuna etki edemez. Kare şeklindeki hücreler, sonsuz sayıda hücreden sonsuz bir zemin. Kurallar çok basit. Hücrenin olabileceği yalnızca iki durum var. bir veya sıfır. Bir durumda hücre yanık, sıfır durumunda hücre sönüktür. Yanık hücreler yaşarken sönük hücreler ölüdür. Yanan hücreler canlanırken sönen hücreler ölür. Sönmesini veya yanmasını sağlayan kurallar ise dört taneler ve çok basitler. bir. ikiden az komşusu olan hücre yalnızlıktan ölür. iki. iki veya üç komşusu olan hücre canlı kalır. üç. üçten fazla komşusu olan hücre ölür. dört. Tam üç komşusu olan ölü bir hücre ise canlanır. Oyunu başlatmak için istediğimiz hücreleri canlandırdık. Oluşturduğumuz bu rastgele şekle tohum diyoruz ve başlattık. Kuralların işleyişine bakın, oluşumlara bakın. Hareketli cisimler, simetrik şekiller, tekrarlı şekiller. Oyunu başlattıktan sonra sistem kuşaklar halinde ilerler. Her bir kuşağa tık denir. Birinci kuşaktaki halimiz bu. Birinci kuşağa kurallar uygulanır ve ikinci kuşaktayız. İkinci kuşağa kurallar uygulanınca da üçüncü kuşaktayız. Tamamen asimetrik olan bir kelime yazdığım zaman eksi bir oluşan simetrik şekil. Rakamsal olarak yazdığım zaman oluşan simetrik şekil. Her kuşakta hücreler etrafındaki komşu sayısını hesaplayıp ona göre sönmeye veya yanmaya karar veriyor.
İşte bu yaşam ortaya çıkarmanın ve kendinden üreme organizasyonunun bir örneğidir. Bu kadar basit kurallardan karmaşık şekillerin oluşması ekonomi, felsefe, matematik, fizik, kimya, biyoloji gibi çok yönlü bilimlere ışık tutar. Oyunda üç farklı türde çıktı vardır. Natürmort yani durağan kalıplar, osilatör yani tekrar eden kalıplar, kendini çevirerek bir yönde ilerleyen spaceship yani uzay gemileri. Conway'in hesaba kattığı şekiller, çıktılar bunlardı. Bu şekiller eninde sonunda hangi kuşakta olursa olsun sabit bir düzene oturacak, bu üç şekilden birini alacak ve sabit bir nüfusa sahip olacak dedi. Ve bu tezini çürütene elli dolar vereceğini söyledi. M I T'den Bill Gosper liderliğinde bir grup yaptığı planör silahıyla elli doları kazandı. Mevzu dolar değildi tabii ki. Oyunun içinde karmaşık sistemlerin de oluşturulabileceği anlaşılmış oldu. Şov yapanlar, hücreleri savaştıranlar, örüntü kuranlar, saat yapanlar, hayat oyunu içinde hayat oyunu yapanlar, yok olan sistemler, hareketli sistemler, sürekli sistemler ve periyodik sistemler ortaya çıktı. Çok karmaşık sistemler kuruldu. Ama bu hayli karmaşık sistemler sadece dört kural uygulayan basit hücrelerden oluşmuştu. Nöronlarımız gibi. Düşünmek, hatırlamak, ezberlemek gibi birçok karmaşık davranışı göstermemizi sağlayan nöronlarımız. Ya sıfırdır ya bir. Elektriği ya gönderir ya göndermez. Ya da atomlar gibi ve atomların oluşturduğu her şey gibi. Bütün evren aynı şekilde. Güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, kütle çekimsel kuvvet ve elektromanyetik kuvvet olmak üzere Conway'in hayat oyunu gibi dört temel kuralı varsayarak hareket eder ve her şey meydana gelir. Hayat oyununda bir sonraki kuşakta ne olacağını dört temel kuralla öngörebildiğimiz gibi dünyada da dört temel kuvvetle ne olabileceğini kısmen de olsa öngörebiliyoruz. Ve belki de tamamen görebileceğimiz noktaya çok kalmadı ve gitgide yaklaşıyoruz. Hala robotların üremesine bir çözüm bulamadık belki ama Neumann'ın soruları ikinci denemede de yanıtsız kaldı belki ama çok büyük bir fikri, teoriyi simülasyon ortamında da olsa kanıtlamış olduk. M teorisi. M teorisi nedir bilmiyorsanız bundan bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. İşin sonunda çok küçük yapı taşlarının çok basit kurallarla evreni dahi oluşturabileceğini insanlık olarak kendimize kanıtlamış olduk. Hem de oyuncusuz bir oyunla. Baştaki verileri biri mi girdi yoksa başka bir hayat oyunu mu? Conway'in hayat oyunu oyuncusuz bir oyun. Bizim hayatımızsa oyuncularla dolu bir oyun olmayan. Dünya bir platform, bir otomat. Hepimiz birer oyuncuyuz. Siz de, ben de. Her oyuncu farklı bedende. Ama hayat, hayat bir oyun değil. Hayat bir hediye, yaşamaksa bir sorumluluk. Sorumluluklarınızı yerine getirin. Hayatınızı oynayın, hayatınızla oynamayın.